Aga.
Aga mı? Ha?
Ha?
Sen de haklısın Niyazi. Burada aga yazıyor bak. Aga. Aga.
Ya.
Ne söyleyeceksin Niyazi, söyle.
Hırsızlık ihbarı var.
Hırsızlık mı? Oğlum nasıl bir memlekete düştük lan biz? Hiç kimse namusuyla çalışmaz mı burada? Ha? Lan günah şehrine düştük ha. Allah Allah. Allah.
Oho. Burası iyice Melekler Kahvesi ortamına dönmüş ha.
Melekler kahvesi ne lan?
Hani abi böyle kahve içiyorsun, üstüne beleş fal bakıyorlar ya.
Kim bakıyor?
Bir kız
Hangi kız?
kahvede çalışıyor.
Hangi kahvede?
Melekler Kahvesi.
Niyazi'cim bak artık iyice kafam karışıyor. Bir susar mısın lütfen? Şu sakalları da kesmedin zaten, gözüme gözüme batıyorlar böyle. Yanımdayken konuşmazsan çok sevineceğim Niyazi.
Sivilce çıkıyor diyorum, anlatamıyorum.
Yakışıklı hadi. Meydandaki tuhafiye soyulmuş Cenker'i de al gidip bir bakın. Hadi. Ne yapıyorsun lan? O ne oğlum?
Şey abicim, belki parmak izi almak gerekir.
Cenker çık. Çık Cenker. Çık Cenker çık.
Parmak izi önemli abicim ya.
Sorguya biz de katılabilir miyiz amirim?
Sorgu mu? Ne sorgusu? Ne sorgusu lan?
Hani serviste iki tane hırsız yakalamıştık ya.
Ha, ha. O zaman siz Niyazi Bey arkadaşlara hemen bir sorgu odası hazırlayın.
66-80 olay yerindeyiz. Şikayetçi siz misiniz?
Evet komiserim.
Bu dükkan mı soyuldu ablacığım?
Yok, karşıdaki berber soyuldu da utandığı için söyleyemiyor.
Cenker, hadi git kapıyı, kasayı falan kontrol et. Parmak izi falan bak, hadi aslanım.
Tamam abi.
Çok bir şey almışlar mı hanımefendi? Bu arada isminiz nedir?
Ben Arzu.
Hı.
Kasada 100 lira para vardı. Bir de burma bilezik. Ya şurada 5 dakika komşu çağırdı, oraya gideyim dedim. Bir geldim, kasa açık. Vallahi bunu çözerseniz bir tek siz çözersiniz komiserim. Hem ne de olsa artık karakolumuz var.
Ah Arzu Hanım, zaman kötü. Kimin ne olduğu, ne yapacağı belli olmuyor ki. Ama merak etmeyin. Bu konuyla bizzat ben kendim ilgileneceğim. Yeter ki siz üzülmeyin.
Ah komiserim ah. Umarım bir an önce bulursunuz şu Allahsızı.
Telefonunuzu alabilir miyim? Yani olayla ilgili bir gelişme olursa ona haber verme babında.
Bir saniye.
Selamünaleyküm komiserim. Ben de sabahtan beri dükkandaydım ama ne bir şey gördüm ne duydum. Hangi Allahsız yaptıysa Allah onun bin türlü belasını versin. Sen merak etme Arzu bacı. Komiserim her bir şeyi Allah'ın izniyle çözer. Öyle değil mi komiserim?
Cenker, işini bitirdin mi?
Geldim abicim.
Siz hiç merak etmeyin Arzu Hanım. Bu işi en kısa zamanda çözeceğim. Biz müsaadenizi isteyelim artık.
Benim ifademi almayacak mısınız?
Siz hiç zahmet etmeyin. Ben özel olarak gelip ifadenizi alacağım. Cenker hadi.